Agah Bey, istediğiniz tüm belgeler hazırlandı. Sizi bekliyoruz.
Evde herkes seni bekliyor.
Babam da bekliyor mu beni?
Tabii ki de bekliyor. Ufak bir işi varmış sadece ama Cenk eve geldiğinde mutlaka evde olacağım dedi. Bak, biz babanla konuştuk bu meseleyi. Sorun yok. Her şey düzelecek, merak etme dedi. Ben her zaman senin yanındayım. Baban da öyle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Cenk Bey tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ olun. Ee, ben dosyanızı işinize bıraktım. Bugün çıkış yapabilirsiniz. Kontrollerimizi de asla aksatmayacağız. Ve evde kendisine özel ilgi göstereceğiz.
Siz hiç merak etmeyin doktor bey. Abimin eşi zaten hemşire. O yüzden evde özel hemşiresi olacak. Değil mi tatlım?
Güzel. O zaman tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ ol.
Sonunda. Sen yokken ev perili köşk gibiydi biliyor musun? Vallahi diyorum bak. Yani geceleri evde dolaşmaya korkuyordum ben.
Ay yok artık ama.
Ay hayaletler bastı diyorum evi ya. Gel de kov şunları.
Nedim bak bir kez daha soruyorum sana. Bana söylemek istediğin başka bir şey var mı? Yüzüme bak, cevap ver. Geçmişte olup da benim bilmediğim, bana anlatmak istediğin başka şeyler daha var mı?
Hayır. Başka bir şey yok. Cenk her şeyi anlattı. Hepsi bu kadar. Vicdan yok. Vicdan yok. Ödeşirken vicdan yok. Yok. Yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.